Değerli konuklar, herkese merhaba. Bugün çok kıymetli bir isimle birlikteyim, Aysu Türkoğlu. Biliyorsunuz Aysu, Manş Denizi'ni yüzerek geçen en genç Türk sporcu. Aynı zamanda Kuzey Kanalı'nı geçen ilk Türk kadını ve en genç sporcumuz.
Evet.
Gerçekten Aysu'nun hikayesini dinlemek için sabırsızlanıyorum. Çünkü daha yirmi yedi yaşında ve çok yirmi iki yaşında ve çok güzel başarılara imza attı.
yirmi iki. <laughs> Çok teşekkürler.
Birazdan sorularla hikayesinin nasıl başladığına e, ve nasıl devam ettiğine e, ineceğiz. Ama ondan önce bizim Aysu'yla P and G olarak yolumuz nasıl kesişti, biraz ondan bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz P and G olarak biz aslında yaşamları iyileştirmek için çalışıyoruz. E, aynı zamanda da iyi bir kurumsal vatandaş olarak aslında e, eğitim, sağlık, spor alanında e, birçok yatırımımız bulunuyor.
Kesinlikle.
Aslında Aysu'yla çok özel bir an için buluştuk. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. E, biz de Cumhuriyet değerlerini taşıyan markalardan birisi olarak e, Aysu'yu ve aslında Bana Bak bizim gençlik platformumuzun e, çok güzel uyuştuğunu düşündük.
Evet.
E, Bana Bak bizim aslında P and G Türkiye'nin ilk startup'ı. Biz öyle söylüyoruz. E, içerisinde iki milyondan fazla genç var. E, Aysu da e, yirmi iki yaşında, gençler için çok güzel bir rol model.
Çok teşekkürler.
E, Cumhuriyetimizin e, aslında hem değerlerini çok güzel taşıyor hem de e, Cumhuriyet tarihine e, kaydı geçen e, başarılara imza attı.
Evet.
E, bu anlamda da hem Aysu'yla bir işbirliği yaparak Aysu'nun hikayesini diğer gençlere ilham olması için paylaştık. E, hem de Darüşşafaka ile birlikte eğitimde fırsat eşitliği için e, başka çocukların, başka gençlerin de farklı hikayeler yazması için destekte bulunduk.
Evet.
E, o yüzden de ben çok anlamlı buluyorum Bana Bak, Aysu, P and G, Cumhuriyet'in yüzyılı bu e, birliktelik ve bu zamanlamayı. E, bunu anlatan çok kısa bir filmimiz var. Onu bir izleyelim. Sonra da Aysu'nun hikayesine geçelim çok vakit kaybetmeden.
Bayrağını gururla aç. Çünkü açtığın ufuklar sana emanet. Yeni nesillere kucak aç. Nice başarılar için emanetine sahip çıkmak gerek. Bana Bak ve P and G ile Cumhuriyet'in yeni yüzyılında yarınlara iyi bakıyoruz. Sen de alacağın bir P and G ürünüyle eğitimde fırsat eşitliğine destek ol.
Süper. Teşekkürler. Ee, Aysu, önce senin hikayenle başlayalım. Açık e, açık su sporları, açık yüzme sporu.
Tabii ki.
Buna yapmaya nasıl karar verdin ve nasıl başladın? Biraz oradan hikayeyi almak güzel olur.
Tabii ki başlayayım.
Ee, öncelikle ben e, iki bin bir yılında doğmuş ve Bodrumlu bir e, kız çocuğuyum. <laughs> Ee, şöyle ki ilk başlarda yedi yaşındayken yüzmeye başladım ve normal bir havuz yüzücüsüydüm. Ablamdan görerek başladım aslında. O da yüzücüydü ve o antrenmanlara gidip geldikçe ben de ondan örnek alarak yüzmeye başladım. Ve en sonunda işler biraz daha ilerlemeye başladı. Ben havuz yarışlarına gitmeye başladım, bunlara katılmaya devam ettim ve bir gün antrenmandayken hocamız geldi ve e, takımdan bir arkadaşımıza dedi ki e, bir buçuk kilometrelik bir yarış var, katılmayı düşünür müsün? Ben de dedim ki oradan atladım hemen, hocam başka hangi mesafeler varmış? Dedi ki bir buçuk, üç ve e, altı kilometrelik bir yarışma var. Ee, bu şekilde ben de dedim ki hocam ben altı kilometreye katılmak istiyorum. Daha hayatımda hiç bu kadar uzun mesafe yüzmemişim. Emin misin dedi, bu çok uzun bir mesafe, hani hiç böyle bir şey yapmadın çünkü. Ben eminim hocam, ben şansımı denemek istiyorum dedim ve o yarışmaya kaydımı yaptırdım. Ve sonrasında yarışa katıldım, yüzüyorum, yüzüyorum, bitmiyor, bir şekilde hani devam ettiriyorum. Ve en son bittiğinde ben finish çizgisine geldiğimde arkamdan anons ettiler. Ee, altı kilometre kadınlar klasman birincisi Aysu Türkoğlu diye. Ve aslında açık suyla buluşmam ilk defa o zaman oldu. Ve e, bu böyle devam ettikçe benim çok ilgimi çekmeye başladı. Çünkü hem Bodrumluyum, denizi çok seviyorum, hem böyle denizle aramda farklı bir e, ilişki var aslında. O yüzden ben gittikçe böyle e, açık deniz, açık su yarışmalarına katılmaya başladım. Ve orada katılmaya başladıkça da çevremdeki insanlardan böyle Seven Ocean Parkur adında bir e, parkur zinciri olduğunu öğrendim. Ve dediler ki işte Seven Ocean var, orada Manş kanalı var ve e, bunu böyle uluslararası mecrada herkes denemeye çalışıyor. Fakat çok zorlu bir parkur. En sonunda ben yine bir yarışmaya katıldım ve orada katılanlar arasında Seven Ocean'dan Manş kanalını geçenler olduğunu öğrendim. Ee, onları onur etmek için sahneye çıkardılar. Ben de araştırmaya başladım. Neymiş bu Manş kanalı diye. Ve araştırmaya başladıkça e, yaklaşık e, otuz altı kilometrelik bir mesafe olduğunu kuş uçuşu, fakat akıntılardan dolayı e, kırk kırk beş kilometrelik mesafelere çıktığını öğrendim. E, çeşitli zehirli yosun ve deniz analarının olduğunu ve su sıcaklığının yaklaşık on altı derecelerde olduğunu öğrendim. Ve dedim ki Aysu sen niye yapamayasın? Sen de başla. Çünkü ben hiçbir zaman çok hızlı bir sporcu değildim. Fakat dayanıklılığım her zaman en üst seviyedeydi ve bunu değerlendirmek istedim. Kendimi e, iyi olduğum alanda ilerletmek istedim. Ve bu şekilde dedim ki tamam Aysu, üniversiteye girdiğinde buna da kayıt yapmış oluyorsun. Çünkü e, on ikinci sınıf diye bir gerçek <laughs> var ve çoğu sporcunun hani sıkıntı yaşadığı dönem. Şükürler olsun ki ben o süreçte de bırakmamıştım yüzmeyi.
Ve, e, üniversiteye kaydımı yapmamla beraber aslında Manş kanalının, e, kaydını da gerçekleştirmiş oldum ve böyle bir yola girdim.
Çok güzel. Ee, peki yani şeyi ben çok az senden dinleme fırsatım oldu. İzleyicilerimiz de duysun istiyorum. Şimdi hem Manş kanalını aslında hem de Kuzey Denizi'ni geçtin.
Hı hı.
İki denizi geçerken kaçar saat yüzdün?
E, Kuzey Kanalı on bir saat kırk sekiz dakika sürdü. Su sıcaklığı yaklaşık, e, on iki on üç derecelerdeydi ve kırk kilometre mesafesindeydi. E, Manş Kanalı da on altı saat yirmi sekiz dakika sürdü. Su sıcaklığı yaklaşık, e, on altı on yedi derecelerdeydi ve altmış kilo-, kilometrelik bir mesafe oldu.
Peki yani bu gerçekten on bir saat, on iki saat, on üç derece bunlar bizim hani e, <laughs> biz fanilerin <laughs> çok e, alışkın olduğu e, dereceler ve saatler değil. Hem fiziksel hem de mental olarak bunlara nasıl hazırlanıyorsun? E, biliyorum çok da yoğun bir hazırlık sürecinden geçiyorsun aslında.
Evet. Yani şöyle aslında ya o kadar fazla antrenman yapıyorum ki o yüzden bu, e, mesafeler ve dereceler bende artık daha normalleşmiş şekilde kalıyor. Aslında arkadaşlarıma bile anlatırken bunu nasıl yani falan diye soruyorlar. Çünkü ben kafamda onları çok normale indirmiş bir şekilde, e, gidiyorum oraya. Şöyle ki bazı antrenmanlar, e, iki saat oluyor, bazı antrenmanlar altı saat oluyor. Örneğin bir antrenmanım var ki Kuzey Kanalı için, İstanbul'da olanlar bilir. E, Küçükyalı Marina'dan çıkıp, e, Heybeliada'nın etrafını dönüp tekrar Küçükyalı'ya geldiğim bir antrenmanım var. Su sıcaklığı da on iki nokta sekizde başlayıp on üç nokta dörtte, e, bitirmiştim. Yani bu yaklaşık kaç yirmi kilometrelik bir mesafe sürmüştü. Bu bir benim antrenmanım. Onun dışında e, kuvvet antrenmanlarım oluyor. Normalde kuvvet antrenmanı ne kadardır? kırk beş dakika, bir saat. Ama benim kuvvet antrenmanlarım en aşağı bir buçuk saat sürüyor. E, iki saate kadar sürmüşlüğü de var. Çünkü yaptığım iş zaten uzun bir, e, süre sürdüğü için, e, kuvvet antrenmanı da o şekilde gerçekleşiyor. Onun dışında buz antrenmanım oluyor. Şu anda soğuk kanalları bitirdim. O yüzden, e, çok fazla ihtiyacım yok ama yine de vücudun, e, kendini yenilemesi için arada yapmış olduğum bir şey. Şöyle ki özellikle Manş'ta da yaptım ama Kuzey kanalında bunu çok uyguladım. E, bildiğimiz bir küvetin içerisine önce kuyu suyu koyup üstüne de bir çuval, e, on kiloluk bir buz çuvalını döküp içerisinde beklediğim antrenmanlarım da oldu. Çünkü bunu yapıyorum ki vücudum o soğuğa alışsın, e, oraya gittiğimde vücudum, e, garipsemesin ve buna adapte olsun diye.
Böyle böyle çeşitli antrenmanlarım var. Şöyle de bir örnek verebilirim. Ben buraya aslında yüzme filemle geldim. Yani içerisinde palet, pull buoy, tahtamla. Ve tekrar e, dün gece geldim antrenmandan. Tekrar buradan çıktığımda e, İzmir'e gittiğimde antrenmana gideceğim filemle beraber. Yani bunun gibi bazı e, akışlar gerçekleşebiliyor.
Senin artık hayatının merkezinde merkezinde hani her an yüzmem gerekebilir diyerek.
Kesinlikle. <laughs> Aynen o şekilde. <laughs>
<laughs> Doğru. Ee, peki yani gerçekten açık denizlerdesin. Şimdi on bir on iki saatler dediğimizde sekiz saat uyuduğumu düşünürsek aslında on iki saatte biz iki öğün yiyoruz. Belki işte kahvaltı, öğle yemeği, öğle yemeği, akşam yemeği ki sen çok aslında efor ve kalori harcatan da bir e, spor yapıyorsun.
Evet. Evet. Hı hı.
Denizin içinde nasıl besleniyorsun?
Hemen anlatayım. Şöyle ki, öncelikle bizim e, geçiş sırasında yanımızda bir tekne oluyor bize refakat etmesi için ve e, içerisinde önceden oluşturduğunuz bir crew, ekip oluyor.
Hmm.
E, o an orada size iyi gelecek kişiler, sizin e, beslenmenizi ayarlayacak veyahut da orada ne durumda olduğunuzu gözetleyecek kişileri e, oluşturup gidiyorsunuz oraya ve içerisinde de aynı zamanda kaptan, e, kaptanın yardımcısı ve bir sağlık görevlisi oluyor genel olarak ve bir hakem.
Hmm.
E, bu teknenin e, asla kenarına bir yerine dokunmamız yasak. Yani dokunduğum anda tutunduğum sayılıyor çünkü. Diskalifiye oluyorsunuz ve o anda geçişiniz iptal oluyor.
Hmm.
Bu yüzden e, size yarım saatte bir, bana yarım saatte bir iyi geldiği için öyle söylüyorum. Kimisine on beş dakikada bir, kimisine e, bir saatte bir alabilirler. Bana yarım saatte bir iyi geldiği için e, bir shaker'a, sula, ip bağlayıp bana atıyorlar. Ben içerisindeki sıvıyı içip devam ediyorum. Aynı zamanda bir yandan da sırt üstü ayak vurarak bunu içiyorum ki akıntı olduğundan dolayı, akıntıdan dolayı sürüklenmeyeyim diye.
Hmm.
Şöyle bir durum da var. Ee, içerisine koyduğunuz sıvı, besin, e, önceden antrenmanlarda deneyimlemiş olduğunuz besinler olması gerekiyor. Yoksa, yani daha doğrusu ben şöyle anlatayım. Hiçbir zaman geçiş veya yarış esnasında yeni bir şey denenmez. Çünkü bu çok büyük bir risktir.
Hmm.
E, o an sizin vücudunuzun ne tepki verebileceğini, e, belki size iyi gelmeyeceğini e, kestirebilirsiniz. Çünkü şöyle de bir durum var. E, o besinden alacağınız fayda size aslında negatif bir şey de verebilir.
Hmm.
Yani e, önceden her zaman o içeceği deneyimleyip oraya gitmeniz gerekiyor. Ben de her zaman e, antrenmanlarda da, o altı saatlik yüzüşte de, antrenmanımda da e, içeceğim şeyi deneyimleyip geçişte de onu kullandım. Yani genelde veyahut da bir şey çiğnemek istediğimde bana hurma veriyorlar. Ama çıkış esnasında da katır kutur kurabiye yemişliğim de var tabii ki. <laughs>
<laughs> Doğru, on iki, on iki saat sıvı beslenince bir noktada.
Kesinlikle. Çünkü ağzım o kadar böyle artık tuzdan kavruluyor ki, yani bende bu şekilde oluyor. Çıkınca böyle hemen bir tatlı yeme ihtiyacı duyuyorum. Böyle yani bir yandan ağlayıp bir yandan e, kurabiye kemirmişliğim var.
Zor.
<laughs>
Bu aklımızda olsun, bir sonraki rekoruna kurabiyemize gelebiliriz.
Tamamdır. <laughs>
Ee, tabii hani çok e, eminim çok profesyonel bir ekiple çalışıyorsun. Çünkü hani Cumhuriyet tarihine adını yazdıran başarılar elde etmek için e, profesyonel bir ekiple çalışmak lazım. Anladığım kadarıyla çok konuda da önlem alıyorsunuz, e, çalışıyorsunuz ama açık denizler, e, bazı şeyler kontrolünüzde, bazı şeyler kontrolünüzde değil.
Evet.
E, hiç böyle tehlikeler yaşıyor musun? Beklenmedik durumlarla karşılaşıyor musun? Onları nasıl yönetiyorsun denizde?
Tabii ki oluyor. Ee, öncelikle Kuzey Kanalı'ndaki en büyük problem e, hipotermi. Birçok insan, hatta yüzde elliden fazlası başarısız oluyor Kuzey Kanalı geçişlerinde. Çünkü birçoğu hipotermiye giriyor. Hipotermi de e, fazla soğuktan dolayı önce el ve ayak parmak uçlarınızdan başlayıp e, gittikçe ilerleyen bir hissizleşme. E, bu çok büyük bir sıkıntı. E, ben bunun olasılığını olabildiğince düşüğe indirdim. O kadar fazla soğuk su antrenmanı, buzun içine girme antrenmanı yaptım ki bu neredeyse yüzde bire kadar bende inmiş oldu. Fakat onun dışında Kuzey Kanalı'ndaki en büyük risk, risk de e, deniz analarıydı. Çok e, zehir oranı yüksek olan deniz anaları var Kuzey Kanalı'nda. Ve buna değmeniz durumunda veyahut da size çarpması, onu yutmanız durumunda birçok problem yaşayabiliyorsunuz. Örneğin e, bir arkadaşımın anlattığı kadarıyla size aktarayım. E, buna bir kadın çarpmış ve üç gün yoğun bakımda kalmış. Gözlerini açtığında hani ben neredeyim gibi bir soru sormuş. E, kimisi de bende olduğu gibi ben yüzerken de deniz anası çarptı. Ancak e, eğer ki sizin e, şeye reaksiyonunuz yüksekse veyahut da buna dayanıklılığınız iyiyse çok da problem olmuyor. O an tabii ki de canım çok acıdı. Fakat belli bir süre sonrasında tamam dedim Aysu, devam et. Çünkü e, sen bunun için bunca yıl antrenman yaptın, bunun için çalıştın. Bir deniz anası seni yıldırmasın. O yüzden devam ettim ve belli bir süre sonra zaten hem her yeriniz acıdan uyuşmuş durumda hem yani o an soğuktasınız, hissetmemeye başladım. O yüzden deniz anası da bir şekilde beni e, yolumdan döndürmemiş oldu. Ama ben bunun önlemi olarak da e, bir yaklaşık dört gün öncesinden alerjik reaksiyon hapı aldım. Sonrasında da aldım, geçiş sonrasında da. Çünkü o kadar yüksek bir zehir alıyorsunuz ki vücudunuza, bu sonrasında da devam edebiliyor. Örneğin ben geçişten, o geçişi yaptığım gün, normalde hani herkes soruyor kaç saat uyudun, ne kadar dinlendin falan gibi. Ben sadece hani dört saat anca uyuyabilmişimdir. Çünkü her tarafım kaşınıyordu gece boyunca. Ee, deniz anası bana zehiri bulaştırdığı için yani uyumam çok sıkıntı oldu. Hani o dört saatlik uyku da artık vücut mahvolmuş durumda, bir dinlen Aysu diyor. O yüzden onu yapabildim yani.
Evet, yani şimdi sen böyle çok pozitif, çok güzel bir yerinden anlatıyorsun ama eminim deneyimi e, o kadar pozitif değildir. E, çok zor, çok yoğun bir çalışma.
Kesinlikle.
Belki gerçekten hani zaman zaman seni endişelendirebileceğini ya da e, biraz hepimizin hayatında olduğu gibi vazgeçme noktasına bile getirebileceğini düşündüğüm derecede büyük şeyler ama e, bir şekilde bunları aştın.
Hı hı.
E, Cumhuriyet tarihine de adını yazdırdın. E, hem en genç sporcu olarak hem ilk geçen Türk kadın olarak. E, böyle bir dönemde bu başarılara imza atmış olmak her şeyin sonunda e, sana nasıl hissettiriyor?
E, kesinlikle çok gurur verici bir şey. Ee, özellikle atamızın bize bırakmış olduğu bu en büyük mirası gururla ve e, bu mutlulukla e, kaydedebiliyor olmak, benim için Türkiye'de ve dünyada bu başarıyı elde edebiliyor olmak kesinlikle çok gurur verici bir şey.
Hı hı, hı. Hı hı, hı hı.
Ve umarım e, az da olsa bir e, kitleye örnek olabilmişimdir veyahut da onlara ulaşabilmişimdir ki e, benim gibi daha birçok sporcu da kendini dünyada adını yazdırabilsin ve bayrağımızı kaldırabilsin.
Hiç az olmadığına emin olabilirsin.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> E, bence çok e, farklı insanlara çok e, farklı anlamlarda rol model oluyorsun. E, sebat, çalışma, e, biraz ısrar, e, biraz inanç, hedef belirleme, onun arkasından koşma.
Evet. Evet. Çünkü aslında e, benden çok fazla insan var.
E,
E, benim gibi çok fazla insan var. Önemli olan onları bulup onlara dokunabilmek diye düşünüyorum.
Doğru.
Çünkü ben de e, yolun başındayken e, şöyle anlatayım size. Mesela ülkeyi temsil etmek için gidiyorum ancak bana sponsor olan yok. Ülkeyi temsil etmek istiyorum, e, gitmek e, istiyorum ama e, vizem ret yiyor. Yani bunun gibi bir sürü önüme engel çıktı. Ama ben e, en baştan en baştan beri tek yapmak istediğim şey oraya gidip bayrağımı açmak ve pes etmemek. Bu yüzden benim gibi çok fazla insan var. Lütfen onlara da e, ulaşabilelim ve onlara da destek olabilelim. Ben buradan herkese bunu söylemek istiyorum.
Süper, çok güzel. Ee, şimdi ben şeyi de çok merak ediyorum bu arada. Eminim hani çok da hedefim var. Ee, ve bu hedeflerin neler acaba? Şimdi Seven Oceans'dan bahsettin.
Evet.
Ee, Ocean Seven, yani yedi tane yedi e, okyanustaki hedeflerin.
Evet.
Ama ona geçmeden biraz daha bana bakla olan yolculuğundan da bahsetmek istiyorum. Ee, aslında e, önce ben bizim açımızdan bahsedeyim. Belki sonrasında da senin e, görüşlerini alırım.
Tabii ki.
Ee, biraz konuşmamın başında bahsettim ama Bana Bak bizim gençlik platformumuz. Ee, içinde yaklaşık iki milyondan fazla genç var. Ee, bu gençlerle tabii biz farklı fırsatlar üzerinden haberleşiyoruz. Ee, bu bazen promosyonlar ve va-, fırsatlar olabiliyor ama bazen de aslında tam şimdi yaptığımız gibi senin gibi rol modelleri tanıtmak ya da işte maalesef biliyorsun altı Şubat'ta çok üzücü bir deprem olayı yaşadık. O zaman e, diğer gençlere yardımcı olmak ve gençler de aslında bu konuda çok duyarlı e, ve farkındalar. Orada kazandıkları box puanları üzerinden her zaman bu e, sosyal fayda yaratan olaylar üzerinden destek olmak istiyorlar.
E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, daha yüzüncü yılındayız. İkinci, üçüncü, dördüncü ve nice yüzyıllarını kutlayacağımız bir zamanda e, aslında biz seni, senin hikayeni gördüğümüzde çok heyecanlandık.
İnşallah.
E, çünkü demin de söyledim ama işte bu sebat, çalışma, inanç, belki hedef belirleme, onların arkasından gitme, e, bu anlamıyla gençler için çok çok güzel bir rol modelsin. E, bizim Darüşşafaka ile olan işbirliğimiz de aslında çok uzun zamana dayanıyor.
Evet.
E, ve Darüşşafaka da biliyorsun biraz daha eğitimde fırsat eşitliği üzerine çalışıyor. Aslında sen de demin bahsettin.
Evet.
E, tabii ki çok e, özel ve güzel şeyler başardın ama herkesin bir potansiyeli var ve bu potansiyelin ortaya çıkması için biraz daha hem sivil toplum kuruluşlarının, belki bizim gibi şirketlerin de desteğiyle, ailelerin desteğiyle, eminim belki birazdan onu da biraz konuşuruz.
Kesinlikle.
Hani ailem bu işin neresinde duruyor?
Tabii ki.
<laughs> E, ama hani bu iş e, derler ya, bir çocuğu büyütmek bir köy ister. Aslında bir sporcu yetiştirmek, bir rol model yetiştirmek de eminim çok büyük bir ekip ister.
Evet.
Ee, ama hani biz de burada sivil toplum kuruluşlarını da destekleyerek senin gibi gençlerin rol modeli olması için e, çalışıyoruz. E, bu anlamda da bizimle işbirliği yaptığın için ve biraz daha yarınlara umudu taşımak, sporun birleştirici ve iyileştirici gücünü taşımak adına yaptığımız adımda bizimle yürüdüğün için e, çok teşekkür ederiz. Sen ne hissettin? Hani Bana Bak ve P and G'den böyle bir şey gelince Cumhuriyet'in yüzüncü yılında.
Ya ben öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, Darüşşafaka gibi gençlere, yeteneği olan gençlere önem veren ve onları destekleyen bir e, vakıfla beraber, aynı zamanda P and G gibi gençlere ve özellikle de sporculara destek veren ve onların her zaman arkasında duran bir e, şirketle hep beraber bir e, birliktelik yapmak benim için, benim için çok büyük bir mutluluk. E, onlarla beraber aslında gençlere böyle güzel fırsatlar açıyor olmak, e, onların arkasında olabilmek. E, ben de çünkü sizin de söylediğiniz gibi aynı yollardan geçtim ve e, destek gördüm. E, onlara da bir destek olan, onlara destek çıkan insanların olması bence herkes için çok mutluluk verici bir şey. Ve umarım da bunun devamı da gelir ve daha da güzel birliktelikler e, gençlerimize sunabilmiş oluruz.
Süper, çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi seninle bu yolu yürümek, yolu yürümek çok güzel. E, demin açtığım, biliyorsun bizim Olimpik Anneler programımız da var. E, şimdi ismini Yıldız Anneler olarak da değiştirdik ama aslında e, bu programımızın özünde de şey diyoruz. Çocuğuna spor yaptıran her anne bizim için yıldız annedir. E, anne, baba, bazen abla, bazen abi, bazen başka birisi. Ailen bu yolculuğunun neresinde?
Aslında ailem bu yolculuğun ta kendisi diyebiliriz. <laughs> Zaten benim yüzmeye başlamam ablamdan görüp başlayan bir şey. Yani bunu yolun öncülüğünü yapan kişi ablam Aynur. Ee, aynı zamanda birçok sosyal medyada da paylaşırken aslında babamı görüyor insanlar. Babama ve anneme hakimler. Ee, şöyle ki yani sabah altıda antrenman oluyor. Baba hadi gidelim. Tamam kızım hemen kalkıyorum. Hatta o beni kaldırıyor.
Ee, sabah antrenmandan geri geliyorum veya öğlen geliyorum, anne ben çok açım diyorum. E, tamam kızım hemen hazırlıyorum. Tık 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 hemen bana yemeği hazırlıyor. Yani zaten yüzme olabildiğine aile sporu. Çünkü sizin arkanızda böyle sizi destekleyen bir aile yoksa bunu sürdürebilmek çok zor bir şey. Ben şu anda tek yaşıyorum, öğrenciyim ve o kadar büyük <laughs> zorluk çekiyorum ki. Çünkü e, sabah antrenman oluyor, geliyorum. Kendim hazırlamak zorundayım. Akşam çok geç saatte çıkıyorum, geri eve geliyorum. Ee, <laughs> bana yemeği hazırlayan bir annem yanında değil. <laughs> Çok vardı. <laughs> Ee, o yüzden bunları hazırlamak cidden büyük bir mesai ve e, siz tek kaldığınızda aslında görüyorsunuz e, sizin arkanızda ne kadar çok çalışan birinin olduğunu. O yüzden ama şöyle bir durum da var. E, şu anda çok abartılmış durumda da bir aile e, profili var.
Hı hı.
Ben dozajında olmasını istiyorum. Yani e, tabii ki de çocuklarına e, olabildiğince hani destek olmaları lazım ama bazen de bu abartıya kaçıyor ve bir çocuğu bir proje olarak görüyorlar.
Hı hı.
E, olabildiğince bunu bence dozunda tutup çocuk ne istiyorsa ona her zaman destek olup ama e, daha da ilerisine gidip çocuğu hırstan boğmamak gerek diye düşünüyorum. O yüzden e, ben velilere böyle küçük bir mesaj vereyim dedim. E, tabii ki de destek olsunlar ama e, özellikle çocukluk döneminde de yıpratmayacak şekilde.
Tabii. Gerçekten hem aileni tebrik ediyorum çünkü e, dediğin gibi aslında bu bir yolculuk ve ailenin e, ailenin de içerisinde olduğu, hatta belki o ön koltukta olduğu bir yolculuk.
Evet. Kesinlikle. <laughs>
E, çünkü e, eminim çok özel zamanları da kaçırıyorsunuzdur ya da fedakarlık yapmanız gerekiyordur. Ama bu anlamıyla da ailecek de rol model oluyorsunuz. Çünkü bizim yaptığımız bir araştırmada Yıldız Anneler programında görüyoruz ki ailelerin çocuklarına spor yaptırırken hani e, yaptırmayı aslında istiyorlar ama en büyük engellerden bir tanesi de eğitiminden geri kalır mı?
Hı hı. Evet.
İşte acaba hani farklı bir mesleğe yönelmesi önünde bir engel olur mu gibi e, endişeleri oluyor. E, ve o anlamda da ailen ve sen çok iyi bir rol model e, çiziyorsun. Hakeza sen de e, eğitimini bırakmayarak, ki geçtiğimiz gün Aysu bizim bir şirket etkinliğimize de e, gelecekti ama e, çok sağ olsun şartları zorladı. Çünkü bir yandan da eğitimi devam ediyor.
Evet, şu an e, dördüncü sınıf öğrencisiyim üniversitede. Şöyle de bir küçük bölüyorum size, kusura bakmayın ama e, mesela on ikinci sınıftayken bizde de küçük kırılmalar olmuştu aile içinde.
Tabii ki estağfurullah.
Ancak e, eğer ki bir çocuk, bir genç e, bir şeyi seviyorsa ve bundan ilerlemek istiyorsa zaten her ne meslek yaparsa yapsın onda e, başarılı olacaktır. Mesela her zaman bu spor bilimleri fakültesinde bir böyle ön yargı vardır. Aa, siz derste top mu oynuyorsunuz? Hayır. Biz tamamen anatomi görüyoruz, biz tamamen e, antrenman bilimi görüyoruz ve bunu severek yaptığımız için ben severek yapıyorum. Buradan çıktığımda da işimde en iyisi olabileceğimin de e, garantisini veriyorum diyebilirim buradan. Çünkü eğer ki e, bunda siz eğer e, cidden seviyorsanız O çocuk her ne yaparsa yapsın sevdiği işi yaptığı için başarılı olacaktır. Yani doktor da olsa severek yapıyorsa başarılı olacaktır. Ee, ne bileyim bahçıvanlık yapıyorsa severek yaptığı için bahçıvanlıkta da çok iyi olacaktır. O yüzden ailelere bunu da söyleyebilirim ki lütfen sevdiği işi yapmasını destekleyin.
Çok güzel. Bence mükemmel mesajlar veriyorsun. Ben de bir anneyim. Bu mesajları alıyorum.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Seninle e, sohbetimiz de çok güzel akıyor ama şeyi de merak ediyorum. Hedefler neler? Neyi hedefliyorsun şimdi?
Tabii hemen açıklayayım.
<laughs>
<laughs> Ee, ben bu iki, önümüzdeki iki bin yirmi dört Mart ayında Yeni Zelanda'ya gidiyorum. Ee, Cook Strait kanalını geçmeye. Şöyle, şu anda iki kanalı geçmiş bulunmaktayım. İnşallah, e, Mart ayındakini de başarılı bir şekilde geçmiş olduğunda üçüncüsü olmuş olacak. Ancak, e, yedisini de tamamlamış olmak için, e, bir, yani Mart ayındakini saymazsak beş tane daha kanal geçmem gerekiyor. Şöyle ki eğer ben yirmi yedi yaşına kadar, e, yedisini de tamamlamış olursam yine Rekorlar kitabına girmiş oluyorum. İnşallah da öyle olacak. Ee, yani önümde böyle birkaç senem var. O birkaç sene içerisinde tamamladığım anda, e, inşallah güzel sonuçlarımız olacak.
Süper. Şimdi en yakın hangi yarışa hazırlanıyorsun?
Ee, şu anda Mart ayı var. Benim için en büyük, e, hedefim şu anda o.
Mart ayı. Nasıl? Mental olarak nasıl hazırlanıyorsun böyle yarışlara?
Yani şöyle söyleyeyim, ben, beni yarın götürseler yüzerim. <laughs> Şu anda şey, kurulmuş bir oyuncak gibiyim şu anda böyle. Yarın götürün koyun suya hemen başlayayım ben.
Mental olarak hazırım diyorsun.
<laughs> Kesinlikle.
Süper. Çok teşekkürler Aysu. Çok sağ ol.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, yine hani kapatırken şeyi söyleyeyim. Hani gerçekten e, eminim kendine gurur duyuyorsun ama e, çok gurur duymalısın. E, gerçekten hem e, bir vatandaş olarak hem bir kurumu temsilen e, senin yaptıklarına biz e, çok e, gurur duyuyoruz. E, Bana Bak ve P and G ile de Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yürüdüğün için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Senin de son sözlerin varsa alıp oturumumuzu kapatalım.
Ben herkese beni dinledikleri için çok teşekkür ederim. Küçük de bir her zaman söylediğim bir mesaj var. Lütfen koyduğunuz hayallerden vazgeçmeyin, onların üstüne gidin.
Teşekkür ederiz.